Merhaba çocuklar. Hepinize kocaman selamlar, kocaman merhabalar, kocaman öpücükler bizden. Bizler gördüğünüz gibi okuldayız, sınıfımızdayız. Ama maalesef çocuklarımız şu anlık sizler yoksunuz. Gönül ister ki bu süreç çabucak bitsin. Sizlerle birlikte ben tahtanın başında, sizler de sıralarınızda ders yapalım. Gelin bakın Elif öğretmeninizle biz buradayız.
Merhaba çocuklar, birlikte, beraberce, güzelce inşallah bu dönemi bu şekilde geçirmeye çalışacağız.
Birlikte.
Kimi gün Ayşen öğretmeniniz, kimi gün ben. Bu şekilde hem canlı derslerle hem de videolar göndererek size derslerimizi yapacağız. Sizin de katılımınızla beraber inşallah her şey çok güzel olacak ve çok başarılı bir dönem geçireceğiz. Bizim bundan umudumuz var, sizin de olsun. Şimdi sözü Ayşen öğretmeninize bırakıyorum.
Teşekkür ediyoruz Elif Hocam. Bugünlük ben başlıyorum çocuklar. Elif Hocam'ın dediği gibi ilerleyen zamanlarda Elif Hocam'la da dönüşümlü olarak derslerimizi anlatacağız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün 7. sınıfımızın ilk konusuna başlıyoruz çocuklar. İlk konumuz tam sayılarla işlemler. Şimdi önce bir hatırlama yapalım çocuklar. Tam sayılar. Tam sayılar dediğimiz neydi? Biz tam sayılardan bahsederken ne demiştik çocuklar? Tam sayılar yönlü sayılardır. Şöyle geçen seneki bilgilerimizi yoklayalım. Sayı doğrusunda biz bütün sayıları ne yapabiliyorduk? Yerleştirebiliyorduk. 0. 0 nasıl bir sayıydı çocuklar? 0 nötr bir sayıydı. Ne pozitifti ne de negatifti. Sayı doğrusunun sağına giderken ne yapıyordu sayılarımız? Artıyordu. Biz ne diyorduk? 1, 2, 3, 4, 5. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Bizler bunların önüne artı işaretlerimizi koyabileceğimiz gibi istesek ne yapıyoruz çocuklar? Koymuyoruz. Bu tarafa doğru ne yapıyordu? Artıyordu. Peki sıfırın soluna doğru giderken sayılarımız ne yapıyordu? Azalıyordu. Ve biz bunlara ne diyorduk? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye ne yapıyor çocuklar? Gidiyor. Bu şekilden dolayı biz bunlara ne diyorduk? Yönlü sayılar. Biz aynı zamanda bunları nerede gösteriyorduk tam sayıları? Termometrelerde, sıcaklık ölçümlerinde. Geçen seneden hatırlıyorsunuz. Değil mi çocuklar? Bu bizim termometremizdi. Şurası yine 0 olsun. Hatta beşer beşer gidelim. Burası artı 5, 10, 15, 20 diye gidiyor. Sıfırın altında eksi 5, eksi 10, eksi 15 diye ne yapıyor çocuklar? İlerliyordu. Biz sıfırın üstünde, sıfırın altında gibi ne yapıyorduk? İfadeler kullanıyorduk. Aynı zamanda 40 lira borç dediğimiz zaman neydi çocuklar? Eksi 40 olarak nitelendiriyorduk. 20 lira kar dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Artı 20 diyorduk. Bir de biz neden bahsediyorduk? Deniz seviyesinden. Şu bizim dağımız olsun. Şurası denizimiz olsun. Şurasına biz ne diyoruz? Sıfır noktası, yani referans noktası diyorduk. Deniz seviyesinin 40 metre üstü, deniz seviyesinin 1000 metre üstü. Şuradaki rakımımız 2500 metre olsun. Biz bunu ifade ederken ne diyorduk? Artı 2500 diyorduk. Şurası B noktası. Denizin altında kaç metre? 100 metre olsun. Şu mesafe 100 metre. Biz B noktasının yerini gösterirken ne olarak gösteriyorduk? Eksi 100 olarak ifade ediyorduk. Bunlar neydi çocuklarımız? Tam sayıların girişiydi. Yönlü sayılar neydi? Bunu gördük. Şimdi biz bunlarla ne yapacağız? Biz bunlarla çocuklarım işlemler yapacağız. Bu seneki konumuz bunlarla işlemler yapmak. Şimdi yanı başımızda olsanız çok daha rahat anlatırız size. Materyaller elimizde, etkinliklerle hepsini gösteririz. Ama şu an ne yapacağız? Elimizdekileri kullanacağız. Elimizdekilerle size faydalı olmaya çalışacağız çocuklar. Bize versin. Bize desin ki eksi 4 artı eksi 2 desin. Bunları toplamamızı istesin. Çocuklar negatif sayı değil de pozitif olsaydı hepiniz demiştiniz. Artı 4 artı 2 deseydi ne diyecektiniz hemen? Eminim duyuyorum herkes 6 diyecekti. Peki bunu nasıl toplayacağız? Biz size farklı çözüm yollarını öğreteceğiz. Birincisi, eksi 4'ü şöyle düşünebilirsiniz. 4 lira borcum var. 2 lira daha borçlandım. Neyim artıyor? Borcum artıyor. Ve sonuç olarak kaç lira borcum oluyor? 6 lira borcum oluyor. Bakın toplamına ne söyledik? Eksi 6 bulduk. Başka bir tane alalım. Eksi 12 artı eksi 3 diyelim.
Aynı mantığı yine kullanabiliriz. 12 lira borcum vardı. 3 lira daha borçlandım. Toplam borcumuz ne yaptı çocuklar? Borcumuz arttı. Toplam borcumuza ne diyeceğiz bu halde? Eksi 15 diyeceğiz. Bakın çok kolay bir şey yazalım. 7 lira kârdayım. Gittim 17 lira daha kâr yaptım. Bu zaten bizim bildiğimiz toplama işlemi çocuklar. Artı sembollerini görmesek de olur. Toplam karımız ne oldu? 24 lira oldu. Bakın artı 24. İsterseniz artıyı ne yapmazsınız? Kullanmazsınız. Burada da sıkıntı yok. Peki öğretmenim ya şöyle verse bize? Dese ki 10 lira param vardı. Gittim 4 lira borçlandım. Bakın zıt işaretli iki sayıyı toplayacağım. Bunları toplarken ne yapıyoruz? Mantığımız şu. 10 lira param vardı. Gittim 4 lira borçlandım. Öncelik ne yapacağız? Borcumuzu ödeyeceğiz. Borcumuzu vereceğiz. Borcumuz var, paramızdan vereceğiz. Neden? Bunun içinden. Geriye ne kadar paramız kalır çocuklar? 6 lira borcumuz kalır. Peki öğretmenim, benim kafam bu şekilde karışıyor.
Öğretmenim,
Efendim?
bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle de bir örnek verebilir miyiz buna öğretmenim?
Tabii ki. Sizin yerinizde öğretmenimiz öğrenci oldu çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi Ayşen öğretmen dedi ki 10 lira param vardı, 4 lira borçlandım. Ne kadar param kaldı? Ne oldu? Borcumu ödedim, 6 lira param kaldı. Bu benim için iyi bir şey. Peki şöyle düşünebilir miyiz? 10 lira borcum vardı. Bizim için borç negatiftir değil mi? İyi bir şey değildir. 10 lira borcum vardı. Bunun 4 lirasını ödedim öğretmenim. Aynı mantıkla mı yapacağım bunu? 10 lira borcum vardı. 4 lirasını ödedim. Ne kadar borcum kaldı? Hala borçluyum değil mi? Tamamını ödeyemediğime göre hala borçluyum. O zaman ne yapacağım? 10'dan 4'ü çıkaracağım. Ne olacak ama? Hala borçlu olduğum için eksi 6 yani negatif olacak. Doğru mu öğretmenim?
Doğrudur.
Doğru. Peki ben ara ara böyle söz alıp tahtaya kalkmak istiyorum. Olur mu?
Süper.
Tamam.
Harika. Çocuklar, bakın bir de bunu şu modellerle gösterelim. Geçen seneden bu modellerimizi hatırlayanlar var değil mi çocuklar? Bakın ne yapacağız. Şu yeşillerimiz her biri pozitif olsun. Artı biri sembolleyelim.
Uzaktan görünüyor mu? Görünüyor gibi. Bakın ben buraya bunları ne yaptım? Koyuyorum. Bunlar artılarım. Şu an buraya kaç tane koydum? 4 tane koydum. Şimdi ben bir de diyorum ki şunların, turuncuların her biri negatif olsun çocuklar. Bakın şuraya da negatiflerimizi koydum. Bunları ne yapmamızı istiyor bizden? Toplamamızı istiyor. Bakın sonucu bulacağız. Hatta şunu şöyle biraz kaydırayım. Ha, bu kaymıyor. Sıkıntı yok. Bakın ne yapacağız çocuklar. Diyeceğiz ki şuraya dikkat edin. Şurada ayrıca göstereyim. Şu nedir? Artı 1. 1 lira kazandım. Ben bunun yanına bir de kaybettiğimi koyuyorum. 1 lirayı kaybettim. Kazandığım, kaybettiğim. Bunlar birbirlerini ne yaptı çocuklar? Bunlar birbirlerini nötrledi. Yani şu ikisi bize neyi verdi çocuklarım? Sıfırı verdi. O halde öğretmenim, şurada da aynı mantıkta gidebilir miyiz? Evet, aynı mantıkta gidebiliriz. Bakın şu bir tane pozitif, bir tane negatif. Şunlar birbirlerini ne yapacak? Nötrleyecek. Aynısı bunun için. Bunlar da birbirlerini ne yapacak? Nötrleyecek. Yani sıfır haline getirecek. Peki geriye sadece ne kalacak çocuklar? Bakın geriye sadece neyimiz kaldı? Artı 2'miz kaldı. Şimdi kitaplarda modelleme olarak da karşımıza çok çıkıyor. Bu şekilde de ne yapıyoruz? Toplama işlemlerini yapabiliyoruz. Şuraya minik bir örnek yazalım. Çocuklarım bunların örneklendirmelerini birlikte akşamüstü dersimiz var. Orada da yapacağız. Şu an biz size sadece konunun nesini anlatıyoruz? Mantığını anlatıyoruz. Gönül isterdi ki sizler yanımızda olun, sayısız örnekler yapalım, sırayla hepinizi kaldıralım, çözelim. Tamam mı çocuklar? Peki şuraya bir tane örnek yapalım. Diyelim ki eksi 7 artı artı 9. Bunu nasıl yapacağız? 7 lira borcum var. Ne istiyor buraya? 9 lirada para kazandım. Önce ne yapacağız? Borcumuzu kapatacağız. Borcumuzu kapatmamız için çocuklar şu 9 liranın içindeki kaç lirayı kullanacağız? Evet, 7 lirayı kullanacağız. O halde geriye bizim kaç lira paramız kalacak? 2 lira paramız kalacak. Bakın bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Eksi 7. Bunu nötrlemek için şu 9'un içinde bir tane neyimiz vardı? Artı 7'miz vardı. 9'un içinde neyimiz kaldı? 2 lira. Bakın artı sembolünü koymadım. Şunlar birbirlerini ne yaptı çocuklar? Nötrledi. Yani şurası ne oldu? 0. Geriye sadece Kaç lira kaldı? 2 lira kaldı. Çocuklarım, bunlar alternatif düşünme yöntemleri. Anlaştık mı? Ne yapıyoruz? Bunları da göz ardı etmiyoruz çocuklar. Şimdi biz size bunlarla alakalı minik minik işlemler atacağız. Kafanız karışmasın. Bunları sindirene kadar bol bol örnek çözeceğiz. Değil mi Elif öğretmenim?
Öğretmenim, evet. Öğretmenim bir de bir şey daha sormak istiyorum. Hani biz sayıları sayı doğrusunda gösteriyorduk ya, bu pozitif ve negatif tam sayılarda sayı doğrusunda gösterilebilirler mi acaba?
Evet. Kesinlikle sayı doğrusunda toplama ve çıkarma işlemlerini de yapacağız. Ama ne zaman? Gelen dersimizde yapacağız, tamam mı? Çocuklar acele etmiyoruz, sindire sindire gidiyoruz. Gönül ister ki 40 dakika ders olsun, hepsini yapalım. Ama bu süreçte bu kadar. Önce bunları güzelce defterlerinize yazacaksınız. Bunlarla alakalı örnekler atacağız. Daha çıkarma işlemlerimiz var. Onları yapacağız. Hatta değil mi Elif öğretmenim?
Çarpma var, bölme var, hepsi var.
Hepsi var ve bunlarla alakalı böyle minik bir püf noktası var. Onu da bilgi olarak vereceğiz size. Ama biz şu an konunun mantığını vermek istiyoruz. Ezbere gidin istemiyoruz, tamam mı çocuklar? Biz buradayız.
Evet, biz buradayız.
Arkadaşımla sizi bekliyoruz. Şu korona çabucak bitsin de derslerimize kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Ayrıca bugün dersimiz var 7C ve 7D'ye. Hepinizi defterlerinizle beraber artı bunları da yazmış olarak bekliyorum. Görüşmek üzere.
İyi günler çocuklar.